Dünya piyasalarında sert satışlarla haftaya başladık. Fed'in çarşamba günü şahin mesajlar vereceği endişesi ve Rusya'nın Ukrayna'ya saldıracağı korkusu yatırımcıları acil çıkış kapısına yönlendirdi. Borsa İstanbul, küresel risk iştahındaki bozulmadan payına düşeni fazlasıyla alıyor. M S C I Türkiye yüzde beş nokta dört düşüşle en çok değer kaybeden gelişmekte olan borsalar arasında yer alıyor. Jeopolitik risklerin tırmandığı Rusya ve Ukrayna yüzde sekiz ve yüzde altı değer kaybıyla listede ilk sıralarda yer alıyor. Piyasalardaki satış dalgasının abartılı olduğunu düşünüyoruz. Vaka sayısındaki artış nedeniyle büyümedeki yavaşlamayı geçici görüyoruz. Enflasyon ücretlerden hızlı artıyor. Şirket karları eskisi kadar olmasa da gücünü koruyor. Amerikan hisselerinin gün içi yüzde dört geriledikten sonra artı kapatması teknik olarak önemli bir dönüş sinyali. Ancak S and P halen iki yüz günlük ortalamasının altında. Borsa İstanbul'da dünkü sert satışlar sonrasında yüzde bir ila bir buçuk pozitif açılış bekliyoruz. Endeks için destek ve direnç seviyeleri bin sekiz yüz seksen ve bin dokuz yüz yetmiş. Tepki alışında bankaların öncü olmasını bekliyoruz. Tepki alışının devam etmesi Fed'in vereceği mesajlara ve Rusya-Ukrayna jeopolitik riskinin seyrine bağlı olarak belirlenecek. Küresel gelişmeler nedeniyle kısa vadede Borsa İstanbul'da oynaklık yüksek olabilir. Orta vadede Borsa İstanbul'u yatırımcıları enflasyona karşı koruyacak önemli bir yatırım aracı olarak görüyoruz. En çok önerilenler listesinden endeksin çok üzerinde getiri sağlayan Kardemir ve Şişecam'ı çıkararak listeye Yapı Kredi Bankası'nı ekledik. Enerji kısıntısı nedeniyle sanayinin zorlanması, banka karlarındaki artış ve kurdaki oynaklığın azalması öneri değişikliğimizin arkasındaki temel gerekçeler. Son değişiklikle en çok önerilenler listesinde bankaların ağırlığı yüzde yirmi bir ile endeks ağırlığının altı puan üzerine çıktı. Dinlediğiniz için teşekkür ederiz. İş Yatırım YouTube kanalına abone olun, piyasalar kulağınızda olsun.